Hello herkese. Hello. Bunu şöyle yapalım. Sabitleyelim. Tipim mipim okey. Umarım. Hadi bakalım. Şimdi ben bir zaman yani bir bu aralar çok fena C K üç oynuyorum. Şöyle biraz bir ses ayarı yapmama müsaade edin. Tamam, herhalde okeydir şu an diye düşünüyorum. Şöyle bir e, yorumları okumak için de hemen alttan bir şeyi açalım. YouTube'u. Bir yorumları da görebileyim. Tamam. Şimdi C K üçü biliyorsundur, bilmiyorsundur. Şimdi böyle bir haritamız var. Standart, normal diğer strateji oyunlarında da olduğu gibi. Biraz daha ses kısalım. Kıs kıs kıs. yirmi okeydir. Tamam. Diğer strateji oyunlarında olduğu gibi işte bir yer seçiyorsun, büyümeye çalışıyorsun. Tabii bunda biraz daha sıkıntılar var. Mesela özellikle liderlik vasıflarında sıkıntılar var. Çünkü şöyle bir şey. Ee, nasıl söyleyeyim? Bir yere ele geçirdiğinizde çok sıkıntı çıkabiliyor. Mesela diyelim ki biz şuradaki tümen şefliyiz, tamam mı? Diyelim ki fera, farazi. Tümen şefliyiz. Bunu aldık diyelim. Burayı genişledik. Şuranın hepsini aldık tamamen. Şu an gördüğünüz her yeri aldık. Hepsini biz yönetemiyoruz. Biz yönetemediğimiz için vasallarıma vermemiz lazım. Vasallarda ne? İşte Yüce Lord gibi bir şey. Lordlarımıza vermemiz lazım. Lordlara veriyoruz işte. Ondan sonra e, aleykümselam Ukut. Ondan sonra onlar yönetiyor. Onlarla ilişkimizi düzenlememiz lazım ki hani bize şey açmasınlar bir daha. Adını söyleyin. E, isyan etmesinler falan filan. İşte kralımız ölüyor, varis geliyor. Orada bir sürü sıkıntı. Eğer çok fazla çocuğumuz olursa e, işte çocuklarımızı e, ülkeyi bölüşüyorlar. Sıkıntı çıkıyor yine. Öyle öyle bir sürü sıkıntı var.
Şimdi <clears throat> ilk önce bir medeniyet seçeceğiz. Gördüğünüz gibi işte burada şu an Anglo-Sakson İngilizler var. Kuzeyden Vikingler e, İngiliz adasına çıkartma yapmışlar. Burada İskoçya falan var şu an. Bu taraflarda yine böyle ne bileyim işte burada işte e, şeyden gelenler, İsviçre'den gelen Vikingçiler falan filan. Ama bir dakika, ben yanlış tarafa açtım galiba. Burası, aynen burası şu an bin beş yüzlü yıllardayız. Aa. Tamam. İki farklı yıl şeyi var. Oo tabii ne kadar seviyorum oğlum ben mısın? Bak gel, şu an bu benim bu aralar sardığım en güzel strateji oyunlarından bir tanesi. Şu şeflik bence güzel gibi ya. Bak on numara. Ee, kıçımızda bir Kuman e, imparatorluğu var ama biz bunlarla savaşmayız zaten. Bu da Tengrici. Yani dinsel şeyimiz de var. Bunlarla iyi geçiniriz. Yukarıdaki e, biraz daha işte ne bileyim burada Tunuslar var. Hantı şeyinde. Adı neydi? Hant kökeninden gelen biraz daha Rus tarzı. Onları şey yaparız. Onlarla savaşırız. Burada bir Perm Krallığı var. Doğu'da falan bu aralar bunlar büyük. Kumanlar bayağı bir almış. Ama sıkıntı yok. Onlar şey yapar falan. E, ta- kral ölür. Arada bölüşürler falan. Onlar da küçülür. Oy dört. E, benim strateji oyunlarına ilgim genellikle biraz daha hani şeyden eski çağ olaylarından kalıyor. Yoksa hani yakın za- zamanda çıkan yani yakın dönemi içeren strateji oyunlarını pek sevmiyorum. Silahtır falandır. Biraz daha ben e, ok kılıç ya. Şimdi biz burada kendi karakterimizi oluşturalım. on numara. Hem Başkurt Türklerden geliyor hem de Tengrici. Tengri inancı var. Kendi hükümdarımı yaratacağım. Hiç şey yapmayacağım. Gelin şuradan Yavuz. Burası çok uzun sürmüyor. yirmi bir yaşında yapacağım. Biraz genç olmasını istiyorum ya. Şimdi benim en sevdiğim burada perk şey. Şimdi dört, e, burada gördüğünüz gibi altı tane perk var beceriler kısmında. Diplomasi, askeri, idare, entrika, öğrenim, dövüş. Hepsinin farklı özellikleri var. İşte diplomasiyi seçerseniz dış ilişkileriniz daha güçlü oluyor. Daha kolay adamları ikna edebiliyorsunuz. Askeri seçerseniz ordularınızın başına geçiyorsunuz. Daha güçlü oluyor ordularınız. İdarede daha fazla mülk, daha hızlı para kasma, daha hızlı işte gelişim, şehir gelişimi. Entrikada böyle arkadan kötü kötü şeylere adamları bıçaklayabiliyorsunuz. Ne bileyim işte kozlar elde ediyorsunuz adamlarla ilgili. Onları kullanıyorsunuz falan. Öğrenim, öğrenim biraz daha kendi krallığınızı kapsıyor ve ilerisini. Ee, öğrenimde işte böyle geliştirmeler var yıllara göre açılan, hani yıllar dediğim de hani yüz yılda falan açtığınız mesela böyle ee, nasıl diyeyim size? Daha hani böyle küçük yerleşkelerden, kazık duvarlardan taş duvarlara falan ama bu tabii yüzlerce yıl sürüyor. Öğrenim işte onu hızlandırıyor. Dövüşte direkt kendi karakterinizin dövüşü askeriye ile doğru orantıda gidiyor. Bizim şey kamera daha yeni ya. Şimdi benim en sevdiğim şey idare. İdaremiz fazla olsun. Yerimiz fazla olsun. Yer fazla olunca yine milisimiz de fazla oluyor. O yüzden Ben şuradan bir orta idareyi seçiyorum. Kişilikten de ne vereceğim kendime? Korkak istemiyorum. Dürüst biraz sıkıntı çıkartabiliyor. Cana yakın alalım. Bir negatif perk yok. İşte diplomasiyi arttırıyor. Çekiciliği arttırıyor falan. Öyle güzel bir şey. Adil, adil olursak entrikamız çok düşüyor. O hoş değil. Biraz daha böyle negatif etkisi olmayan şeylerden almak istiyorum. Ya biz cana yakın olalım. üç taneyi dolduralım da sonra başka bir perkümüz daha gelmesin. Aç gözlü. Buradan diplomasi alıyorduk değil mi zaten? Sıfırlayıp aylık geliri falan arttıralım buradan. Bir de ne alalım? Sabırlı alalım bence. Öğrenimi artı iki veriyor. Diğer özelliklerden elimize kılıç, elimizde kılıç tutsun diye şey atalım. Hiç dünya formladım mı? Dünya formlamak. Kılıç ustasını da attım. Şimdi idaremi mükemmele getirdim. Askerilerin hepsi de orta olsun minimum. Burayı iyi yapalım. Tamam. Şu an üç yüz doksan sekiz, dört yüz puanımız vardı. üç yüz doksan sekiz yaptık. Gayet okey. Ee, tipi bence çok okey değil ama. Şöyle bir rastgele bir atalım bakalım. Hmm. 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 Bu ne lan? Okey gibidir ya. Şunun saç sakalına bir e, standart bir şey. Oo, tamam, gayet iyi. on numara karakter. Şurada sadece bir şey gireceğim. Diğer özelliklerden şey verebiliyor muyuz? Günlük yazan falan değil. Bak ne kadar kötü perk var. Hi, buradan yakışıklıyı bir vurduk mu var ya. Onu artık başka yerlerden tamamlamaya çalışacağız. Tamam. Her şey okey mi? İlk kat boşluk ile bitiyor. Tak, artık bitmiyor. Okey. Let's go. Artık Ozera şefliğinin şefiyiz. Şimdi ilk önce bir eş bulalım. Sen neredesin? Sen çok uzaktasın. O olmaz. Zeki, zeki güzel olur. Şimdi kara, e, eşlerimizi falan adam akıllı seçmemiz lazım. Yüz şeyimiz ama gitsin bakalım. Yaşam tarzı idareden mülk odağını alalım. E, tahsilleri alalım. Vergiyi daha az toplayalım. Tamam mı? Bir de kestirme yolu alalım. Oyuncu varisi yok. Eşlerimizle falanla filanla fıstıkla orayı halledeceğiz zaten. Şimdi üç tane küçük yerimiz var. Etraftaki şeyler nasıl? Uraltu şefliği. Güçsüz, çok güçlü değil. Bir müttefiki de yok. Hızlı ele geçirebileceğimiz bir yer. Benim büyük şeyim kaç şu an? Uraltu'da kaç mülk var? bir, iki, üç. Ee, buraya erken bir baskın düzenleyebiliriz. Güzel olur. Aa, Eşari. Bunlar Müslüman. Biz Tengriciyiz şu an. Bunlar artık... Bunlar da Müslüman. Yok, bunlar Tengrici. Bunlar niye Müslüman burada? Anam anam anam.
Bunlar bir yerden Müslümanlık buraya gelmiş beyler. Bu yıllarda. Daha binli yıllardayız şu an. Şunlara karşı savaş açsak da güzel olur. Bizim savaş gücümüz de beş yüz seksen sekiz mi? Niye o kadar az? Ha. Tamam. bin üç yüz. Bunlarınki de bin dört yüz zaten falan. Mükemmel. Şimdi konseyime bir bakmak istiyorum. Sen çok kötüymüşsün ya. Askerisi altı. Aşırı kötü. Kötü yani. Ortalama, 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 ortalama. Şu an çok ortalamayız. Şeyimiz de yok. Şuradan bir Bahadır davet edelim. Bahadırlar da bizim şövalyelerimiz. Ee, böyle burada kararlar verebiliyoruz işte. Bahadır davet et, hac yolculuğuna çık. Bunların hepsi ekstra şey maliyetleri var. Maliyetinin karşılığında da bir size bir artısı var. Ee, şuradaki şaman reisle bir şey yapalım. Etkileyelim. Şimdi dini gücü arkamıza alacağız. Bu arkadaşı etkileyeceğiz. Aramız iyi olacak. Dini gücü arkamıza verecek. Şu an şey yapmıyor. Bizi desteklemiyor. Hoş değil o. Bunların hepsiyle standartta zaten e, kendimizi ele geçirdikçe falan filan şeyimiz artıyor zaten. Şimdilik biraz şöyle bir oyun devam ettirelim bir yavaştan. Bir evlenelim ilk önce. Ha, şeyimiz geldi. Anam, Başkurt'un yeni kültür önderi ben olmuşum. Biraz <laughs> biraz hızlı oldu ya. Hiç mi Başkurt kalmadı oğlum etrafta? Ama size bir şey diyeyim mi? Başkurt kalmamış zaten. Ha, bir, iki, üç. Hemen çaldı kültür önderliğimi. Köpke. Bir şey diyeyim mi? Bu sıkıntıda şu an. Urfa şefliği. Bu üçte üç ama bu kontrol edemiyor zaten mülklerini. Güzel. Ben kaç tane kontrol edebiliyorum şu an? altı. Hmm. Şimdi buraya savaş ilan edersek. Şimdi hızlıdan bir şuraya bir savaş ilan edelim bakalım. Kontluk fethi değil de düklük fethi yapamıyorum. Çok fazla istiyor. Kontluk fethi alayım. Ee, tümen şefliği. Tümen şefliğini istiyorum aga senden. Şuraya bir askerleri bir toplayalım. Askerleri toplasak kafi şu an. bin üç yüz yetmişe bin iki yüz elli yedilik mesela. Savaş gücü bu. Benim savaş gücüm bu. Adamın düzenli ordusu biraz daha fazla. Bakalım ne olacak. Dur. Onunla bir savaşmam lazım benim. Onu bir yakalamaya çalışayım. O, o da benim başkente gidiyor. Aa, gel lan buraya. Git. Yenildik. Ama düzenli birliği çok daha fazlaydı. Abi ben sana nasıl yenildim ya? Bir dakika, bu çok kötü oldu.
Hala yeniliyorum. Askeri gücüm daha yüksek ama düzenli ordusu olduğu için beni yeniyor sürekli. Hmm, hmm. Aman aman. Yok, şu an bayağı beni alır. Şuradan bir hepsini ters tek yapamıyorum tabii. Hmm. Kabul etmiyorlar. Çok sıkıntıya girdik bu arada ya. Niye öyle oldu? Bir dakika. Hemen keşke tutsana bir. Biraz bekleyeceğim, biraz bekleyeceğim. Tamam, orada korkuttu onları. Hmm. Bir daha geliyorlar. Hmm, şimdi sıçtım ağzına. Tamam, ilk başta alamadık ama şu an bin beş yüz kişi var. Bir buçuk katlarıyız. Alabilme ihtimalimiz var. Abi nasıl alamıyorum hey? Aa. Sen bir git anasını sattım yamacısı. Bir de seninle mi uğraşacağım şimdi? Size bir şey söyleyeyim, ben bunu tek başıma <laughs> Gelin normal LoL geçelim ya. Gel gel. LoL geçelim LoL. Ben bildiğim oyuna döneceğim. Ben ben demek ki strateji oyunlarını yapamıyormuşum baba. Seviyormuşum ama olmuyor. Bazı şeylerde severek olmaz. Bir dakika dur, yayının başlığını düzelteyim. Anasını satayım.